Ne Fayda'nın sunduğu İbrahim Betil'le Sivil Düşünce başlıyor. Merhaba, İbrahim Betil'le Sivil Düşünce'nin 23. bölümüne hoş geldiniz. İbrahim Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz? Sağlığınız iyi mi?
Ben iyiyim. Umarım konuğumuz da iyidir. Şimdi onu tanıtacağım. Bu haftaki konuğumuz UNDP Türkiye'nin programlardan sorumlu temsilci yardımcısı Seher Alacacı Arıner. Seher Hanım, öncelikle teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum ben de nazik davetinizden dolayı. Çok iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Herkesin sağlığı yerindedir.
Hepimiz iyiyiz demek ki. Çok güzel. Bugün sürdürülebilir kalkınma amaçlarından amaçlar için ortaklıkları konuşacağız. Ben de internet sitenizdeki bilgilere göre bu amacın ne olduğu ile ilgili küçük bir giriş yapmak istiyorum. Buna göre sürdürülebilir kalkınma amaçları ancak küresel ortaklık ve işbirliği için güçlü taahhütle gerçekleştirilebilir. Gelişmekte olan ülkelerin borçlarını yönetmelerine yardım edecek politikaların koordine edilmesi ve en azı gelişmiş ülkelerle yatırımların teşvik edilmesi sürdürülebilir büyüme ve kalkınmanın başarılmasında hayati önemde. Gelişmiş ülkelerin sağladığı resmi kalkınma yardımları 2000 yılı ile 2014 arasında %66 oranında artmış olsa da çatışmalar veya doğal afetlerin yarattığı insani krizler nedeniyle mali kaynak ve yardım talepleri de artmaya devam ediyor. Ayrıca birçok ülke büyüme ve ticareti teşvik etmek için resmi kalkınma yardımlarına ihtiyaç duyuyor. Durum kısaca bu şekilde. Ben buradan sözü İbrahim Bey size bırakıyorum.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi Birleşmiş Milletler'in belirlediği 17 tane sürdürülebilir kalkınma amacı var. Bu öncelikle bu 17 sürdürülebilir kalkınma amaçları arasında öne çıkan ve diğerlerinin gerçekleşmesinin yolunu açacak olan amaçlar var mıdır? O konu hakkında bize bilgi verir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizin de kısa açıklamanızda aktardığınız gibi sürdürülebilir kalkınma <clears throat> amaçları, bir diğer deyişle küresel amaçlar da diyoruz biz. Bildiğiniz gibi 2030 yılına kadar içinde yaşamayı hayal ettiğimiz dünyayı tanımlayan evrensel bir eylem çağrısı. Bu çağrı esasen dünyanın karşı karşıya olduğu zorlukları çözümlememiz için bize ortak bir plan ve gündem sağlıyor. Peki burada Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın rolü nedir? Biraz ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Biz 170 ülkede faaliyet gösteriyoruz. Hem bu ülkelerde hem de bölgede, farklı bölgelerde yaptığımız tüm çalışmalarda amaçların uygulanmasına yardımcı olan bir konumdayız. Daha entegre, sürdürülebilir, kapsayıcı çözümlerle ülkeleri amaçlara ulaşma konusunda destekliyoruz plan ve programlarımızla. Aynı zamanda yine hükümetlerin sürdürülebilir kalkınma amaçlarını kendi ulusal kalkınma planları ve politikaları entegre etmeleri konusunda da destek sağlamaya devam ediyoruz. Türkiye'de dahil olmak üzere.
Sorunuza geri dönecek olursam, bugünün karmaşık sorunları, sizlerin de bildiğiniz bir göç sorunu var, Suriye krizi, yine Türkiye'de yaşadığımız, halihazırda deneyimlediğimiz bir kriz. Aynı zamanda tüm dünyayı etkileyen ve halihazırda içinde olduğumuz pandemi süreci, bunların hepsi bütün hepimizi, bütün insanlığı etkiliyor. Ülkelerin ve bireylerin tek başına çözebilecekleri basitlik düzeyinden çok çok uzakta. Bunun yanında yine Birleşmiş Milletler üye ülkeleri sürdürülebilir kalkınma amaçlarını kabul etmesiyle birlikte kimseyi geride bırakmama ve önce en geride kalana ulaşma gibi bir çaba gösterme sözünü de verdi. Tıpkı burada olduğu gibi her bir amaca ulaşmak ayrı ayrı çok kritik ve hiçbir amacı geride bırakamayız. Hiçbir amaç birbirinin üstünde değil. Bizlerin kalkınma alanında özellikle Türkiye özelinde 50 yılı aşkın tecrübemize dayanarak farklı küresel amaçlara ulaşmanın, gelecek nesillere daha iyi bir gezegen bıraktığımızdan emin olmak için hem Türkiye hükümetine hem diğer hükümetlere, özel sektöre, sivil topluma ve vatandaşların ortaklığına ihtiyacımız var. Bu amaçlara yine ulaşabilmek için ortaklıkları sağlamak durumundayız. Belki hani amaçlar arasında bir hiyerarşi yok ama bu sebeple ortaklık ve ortak eylemlerin önemine de binaen özellikle diğer 16 amaca ulaşmayı hızlandırmak, küresel ortaklık ve işbirliğini geliştirmek için güçlü bir taahhüdü ortaya koymak için 17. amacımız, bu da amaçlar için ortaklıklar adı altında bir adım öne çıkıyor dememiz mümkün.
Yani ben tabii şunu merak ediyorum. Birinci amacınız yoksulluğa son, ikincisi açlığa sonken işte 11. Amaç sürdürülebilir şehirler ve topluluklar. Bunlar eşit bir değeri mi var bunların?
Mesela sürdürülebilir toplumlar diyoruz. Sürdürülebilir toplumları sağlayabilmek için yoksulluğa son vermeniz gerekiyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı aslında. Birinden feragat ederek bir diğerinde başarılı olmanız mümkün değil. Aralarında o yüzden bir hiyerarşi yok. Ama bütün bu amaçlar arasında daha kolektif bir eylem çağrısı olduğu için ve ortaklıklar çok önemli olduğu için 17. amaç belki biraz daha bir tık daha üstüne geçiyor ya da daha böyle temel kesen bir amaç oluyor diyebilmek mümkün.
Peki Türkiye bu 17 hedef arasından hangilerine daha çok önem vermeli? Hangi konularda eksikliklerimiz var?
Diğer ülkeler gibi bizim de bazı eksikliklerimiz var ve Türkiye'nin bu 17 amaç içinde diğerlerine göre önceliklendirmesi gereken bazı alanlar var. Türkiye'de istatistiksel olarak aşırı yoksulluk olmasa da gelir eşitsizlikleri ya da diğer Birleşmiş Milletler'in yine insani kalkınma raporunda değindiği bazı eşitsizlikler var. İşte eğitimle ilgili, iklim değişikliğiyle ilgili, teknolojinin kullanımıyla birlikte gelen eşitsizlikler bunlar. Önemli bir konu başlığı diyebiliriz Türkiye'deki bu alanda gözlemlediğimiz eksiklikler arasında.
Yine eşitsizlikler başlığı altında toplumsal cinsiyet eşitsizliklerinin Türkiye'nin önceliklendirilmesi gereken bir alan olarak saymamız mümkün. Özellikle de kadının ekonomik güçlenmesi, kadının istihdam ve siyasete daha fazla ve daha etkin, her seviyede etkin katılımı ve temsil edilmesi gibi konu başlıkları önemli. Hala istihdam ve siyasette farklı seviyelerde kadın temsilinin çok az olduğunu gözlemliyoruz. Yine pek çok uzmana göre Türkiye'de orta gelir tuzağından kurtulabilmesi için acilen çözülmesi gereken konulardan bir tanesi yine toplumsal cinsiyete dayalı eşitsizlikler. Bizler yani kadının siyaseti temsilinin arttırılmasının, yönetişim ilkelerinin yine adapte edilmesinde ve yukarı taşınmasında önemli bir etken olduğuna inanıyoruz. Kız çocuklarının erkek çocukları ile eşit oranda eğitime katılmaları yine Türkiye'de özellikle son 20 küsur yıl içerisinde önemli bir konu ve çok önemli de ilerlemeler kaydedildi. Ama elbette artık eğitimin niteliği konusunda da daha dikkat eğilmek gerekiyor. Sadece eğitime katılımı değil, nitelikli eğitime katılımı önem arz ediyor. Çünkü önümüzdeki yüzyılın gerektirdiği yetkinliklere sahip olabilmek, daha rekabetçi olabilmek için bu önemli bir husus. Bunun dışında özellikle iklim değişikliğine de biraz değinmek istiyorum. Son yıllarda iklim eylemi ve çevresel sürdürülebilirlik konusunda da önemli ilerlemeler oldu, Türkiye'de dahil. Türkiye gibi hızlı büyüyen ülkelerin ortak bir sorunu, ekonomik büyüme kaydedilse de çevresel sürdürülebilirlikle dengelenmesi gerektiği bu mesele. Aynı konu Çin'de, Hindistan'da, Brezilya'da ya da Güney Afrika ülkeleri için de geçerli demek mümkün. Tabii bunlar eksiklikler ama bir yandan da Türkiye'nin çok ilerlediği alanlar da var. Yani son yıllarda. Bunlar bilgi, teknoloji ve politika ihraç ettiği alanlar olarak sıralayabiliriz. Örneğin kız çocuklarının eğitime oransal olarak daha fazla katılmasına yönelik son yıllarda yapılanlar, anne çocuk sağlığındaki ilerlemeler, bebek ölümlerinin azalması, sağlık hizmetlerine evrensel erişim gibi yatırımlar Türkiye'nin aynı zamanda geçen seneki insani gelişme performansında yükselttiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda Türkiye en az gelişmiş ülkelere de bu alanlarda, biraz önce bahsettiğim alanlarda bilgi ve deneyimini ihraç ediyor ve o ülkelerin de yine gelişmesi konusunda destek sağlıyor. Ve bu noktada tekrar 17. amaca dönecek olursak Türkiye'nin bu amaç altında da ciddi bir performans gösterdiğini söylemek mümkün. Türkiye'nin yani kendi gelirini oranla en yüksek dış yardımda bulunan OECD ülkeleri arasında yer alıyor. Özellikle Suriye kriziyle birlikte karşı karşıya olduğumuz göç dalgası ile birlikte bu katkı ve bu yardımlar çok daha fazla arttığını söylemek mümkün.
Peki bu hedefler için ortaklıklar, ulusal planlarını desteklemek suretiyle Kuzey-Güney ve Güney-Güney işbirliğini arttırmaya amaçlıyor. Bu konuda neler yapılıyor? Bu işbirlikleri istenilen, beklenen seviyelere ulaştı mı?
İstenilen seviyelere ulaşmasa da çok önemli gelişmeler kaydedildiğini söylemek mümkün. Biraz önce de bahsettiğim gibi küresel amaçlar ancak güçlü küresel ortaklıklar ve işbirlikleriyle gerçekleştirilebiliyor. Dünya şu anda her zamankinden daha fazla birbirine bağlı. Gelişmekte olan ülkelerin borçlarını yönetmelerine yardımcı olacak politikaların koordine edilmesi ve en az gelişmiş olanlara yatırım yapılmasının sağlanması yine sürdürülebilir büyüme ve kalkınma için, bütün dünyanın kalkınması için hayati önem taşıyor. Sizin de söylediğiniz gibi hedefler hem hedefleri başarmak için ulusal planları destekleyerek kuzey-güney ya da güney-güney işbirliğini arttırmayı amaçlıyor. Bu işbirliğinin kapsamı nedir diye soracak olursanız şöyle açıklamaya çalışacağım. İki ya da daha fazla gelişmekte olan ülkenin bilgi, yetenek, kaynak, teknik bilgi paylaşımı aracılığıyla ulusal kapasite geliştirilmesini hedefliyoruz. Gerçekleştirmeye yönelik çalışmalar hayata geçiriliyor. Bu kapsamda tanımlama yapılabilir. Tabii bu hükümetler, kuruluşlar, sivil toplum, akademi ve özel sektörle yapılan işbirlikleri de dahil olmak üzere bölgesel ve bölgeler arası ortak eylemler aracılığıyla sağlanıyor. Yine aynı işbirlikleri birçok ülkenin benzer kalkınma öncelikleri olmasından dolayı da çok kritik öneme sahip. Adil, açık, herkesin yararına olan, evrensel kurallara dayalı ve hakkaniyetli bir ticaret sistemini oluşturmak herkesin çıkarına. Ancak uluslararası ticaretin geliştirilmesi ve gelişmekte olan ülkelerin ihracatını arttırmaya yönelik destek verilmesi de bu ortaklıklarla kuzey-güney ya da güney-güney işbirlikleriyle mümkün. Bu kapsamda da Türkiye'de dahil olmak üzere birçok işbirliği yapıldı. Biz de yapıyoruz. Sırf bu konuda yine Birleşmiş Milletler'in bu konuya özel çalışan bir birimi var. Güney-Güney İşbirliği Ofisi Türkiye'de de yine bölgesel olarak faaliyetlerine devam ediyor.
Türkiye'de sivil toplum bu işbirliklerini artırma konusunda bir şeyler yapıyor mu? Nasıl bir rol üstlenebilir? Bu konuda düşüncelerinizi de merak ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Türkiye işbirlikleri konusunda biraz avantajlı durumda. Biz hani kendi işbirliklerimiz açısından baktığımızda UNDP Türkiye'de 3 aşamada faaliyet gösteriyor. UNDP'nin ülke ofisi var. Yine UNDP'nin özel sektör alanında çalışan İstanbul Uluslararası Özel Sektör ve Kalkınma Merkezi var. Burası küresel bir merkez. Yine bizim de bağlı olduğumuz, ülke ofisinin bağlı olduğu Avrupa ve Orta Asya ülkelerine hizmet veren bir bölge ofisimiz var. Yani 3 aşamada faaliyetimizi devam ettiriyoruz uzun yıllardır. Tabii bunun bize sağladığı bir takım avantajlar var, işbirliği avantajları var. Bu sayede bizler iyi uygulama örneklerimizi diğer bölgelere replike edebiliyoruz ve oluşan işbirlikleriyle daha kalıcı ve sürdürülebilir çözümlere erişebiliyoruz. Bunları da yine hem Türkiye'deki ortaklarımızla, sivil toplumla hem diğer ortaklarımızla paylaşma şansımız var. Bu noktada birkaç tane örnek vermek istiyorum ben size. Türkiye'de uyguladığımız, toplumsal cinsiyet eşitliği alanında uyguladığımız Türkiye'nin Mühendis Kızları projesi var. Burada geliştirdiğimiz modeli Biz çok kısa bir süre önce Özbekistan'da, Makedonya'da ve Moldova'da uyarladık. Onlara bu hizmeti sağladık. Diğer bir örnek yine çok kısa bir süre önce geçen sene başlattığımız Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları Etki Hızlandırıcı programımız var. Dışişleri Bakanlığı ile birlikte yürüttüğümüz. Hızlandırıcı programından edindiğimiz deneyimleri yine mülteciler ve displaced population diyoruz, yerinden edilmiş kişilere yönelik geliştirdiğimiz sonuçları bir şekilde en az gelişmiş ülkelere de replike etmeyi planlıyoruz. Bunların içerisinde Uganda ve Bangladeş'te var. Buradaki edindiğimiz yenilikçi çözümler yaygınlaştırılması ve yaygınlaştırılması için girişimcilere destek oluyoruz. Ve özel sektörün ve tabii ki de sivil toplumun da bu ortaklıklarda önemli bir payı var. Yine sivil toplum kuruluşları özellikle de gelişmekte olan ülkelerdeki ilgili organizasyonel, operasyonel deneyimlerini yine geliştirdikleri ve sahip oldukları bilgi ve uzmanlık ve içerik kapsamında diğer ülkelere yine aktarılması konusunda da bu programlarımız kapsamında destek olmaya çalışıyoruz.
Siz memnunsunuz o zaman sivil toplumla bu alanda yapılan işbirliklerinden.
Hiçbir zaman çok yeterli olmayacaktır. Ben sadece UNDP'nin hani bu alandaki katkılarından biraz bahsetmeye çalıştım. Ama çok daha fazla olması lazım. Çok daha fazla kolektif eylem, yine eylemleri başlatıyor olmamız lazım. Her seviyede, her aşamada hem sivil toplumun hem de diğer aktörlerin bu gündemde, yani sürdürülebilir kalkınma gündeminde etkin bir rol alması çok çok önemli. Yani istenilen seviyede tabii ki değil ama bununla ilgili gerçekten önemli, anlamlı çabalar var. Biz de naçizane kendi teknik bilgimiz ve deneyimimizle hem de diğer ülkelerdeki tecrübemizle buraya da destek olmaya çalışıyoruz. Ben genelde UNDP'nin bu konudaki desteğini aktarmaya çalıştım. Ama Türkiye'de tabii bununla ilgili konuları daha detaylı belki tartışmak gerekebilir.
Şimdi bir sorum daha var, son soru. Bu koronavirüs salgını sırasında gördüğümüz uluslararası yardımlaşma, dayanışma örneklerine bakarak ortaklıkların artacağını söylemek mümkün olur mu? Bu süreç farkındalık ve harekete geçme konusunda olumlu gelişmelere vesile olacak mı, oluyor mu? Bu konuda da görüşlerinizi rica ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Tabii koronavirüs salgını, pandemi önümüzdeki en büyük engel ama bir yandan da onu özellikle sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşılması, bu alandaki eksikliklere dikkat çekilmesi açısından da bir avantaj olarak görmek mümkün. Biz 2020 yılı itibariyle sürdürülebilir kalkınma amaçları için son 10 yıla girdik. Biz buna eylem 10 yılı diyoruz. Bununla ilgili Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de bir eylem çağrısı var. Tabii Covid-19 pandemisiyle birlikte kalkınmaya yönelik küresel çerçevede kökten değişti.
Çünkü Covid-19 salgını artık bir sağlık krizinden çok daha öte, küresel ölçekte sosyoekonomik etkilerini gözlemlediğimiz bir kriz. Ve biz buna hem kalkınma hem de insani bir kriz olarak tanımlıyoruz. Artık yeni dokümanlarımıza bu şekilde de entegre oluyor. Küresel amaçları oluşturmak üzere küresel toplumu bir araya getiren dayanışmaya şu anda her zamankinden çok çok daha fazla ihtiyaç var. Güçlü kurumlar inşa etmekten istihdam yaratmaya ya da herkes için eğitim ve sağlık sunmaya kadar yine sürdürülebilir kalkınma amaçları ve kimseyi geride bırakmama taahhüdü entegre bir şekilde ele alındığında yine Covid'in beraberinde getirdiği zorlukları da hep beraber yeneceğimize inanıyoruz. Çok az zamanımız kaldı ama çok da geç değil. Son 10 yılımız var. Covid-19'u da alt etmek için bütün dünya bu şekilde bir işbirliği yapmalı. Tabii Covid-19'u alt etmek, kırılgan gruplar, yeni gelen kırılganlıklar, ekonomi üzerinde yaratabileceği yıkıcı etkileri hafifletmek için de toplumdaki herkesin eksiksiz katılımıyla işbirliği yapmamız gerekiyor. Ülke içinde ve ülkeler arasında aynı zamanda, çünkü hepimizi ilgilendirdiği için ciddi bir güven ve işbirliği tesis etmek zorundayız diye düşünüyorum. Bizler de yine UNDP konteksine döndüğüm zaman ve bağlamına döndüğüm zaman kalkınma programı olarak sağlayacağımız destekle her ülkenin yanıtının sadece kapsamlı olmasını değil, aynı zamanda adil ve kapsayıcı olmasını da amaçlıyoruz. Böylece hiç kimseyi geride bırakmayacağız ve bu taahhüdümüzde yine yakın zamanda Covid-19 UNDP'nin bütünleşik yanıtı diyoruz. Bununla ilgili bir doküman yayınladık. Orada da çok açık bir şekilde yer alıyor. Aynı zamanda tabii sağlıkla başlayan bir kriz olduğu için Dünya Sağlık Örgütü de başı çekiyor Birleşmiş Milletler'in içerisinde. Onlarla yakın işbirliği yapıyoruz. Özellikle en kırılgan ülkelere odaklanarak Covid-19 pandemisine hazırlık, yanıt ve düze çıkmak için belirli stratejileri beraber geliştirmeye çalışıyoruz. Bu noktada bir önceki sorunuzla da bağlantılı olarak attığımız her adımda yoksulluğu ortadan kaldırmaya, eşitsizlikleri azaltmaya çalışıyoruz ve daha önce de bahsettiğim bu güney-güney ya da kuzey-güney işbirlikleri de dahil olmak üzere tüm aktörlerin işbirliğini çok önemsiyoruz. Çünkü bu hepimizin krizi, hepimizin ortak yanıtıyla ve eylemiyle yine etkilerini minimize edeceğimizi düşünüyoruz.
Bu bilgilendirici cevaplarınız için çok teşekkür ederiz Seher Hanım. Bizim sormayı atladığımız, sizin önemli üzerine vurgulamanızı düşündüğünüz başka konular varsa onları da birkaç cümleyle alabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey, Deniz Hanım, nazik davetinizden dolayı. Çok konuyu tartışma fırsatımız oldu. Tabii özellikle en son sorunuz da paralel Covid-19 ve sürdürülebilir kalkınma gerçekten mevcut geldiğimiz noktada entegre yaklaşımları, bütüncül kalkınmaya yönelik yaklaşımların ne kadar önemli olduğunu gördük.
Sadece sorun ortaya çıktığında değil, gerçekten önleyici tedbirlerin alınması ve ondan sonra da farklı alanlardaki sorunlara hep birlikte kolektif bir şekilde yanıt verebilmek önümüzdeki dünyayı ilgilendiren birçok sorunu bertaraf edecektir diye düşünüyorum. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı.
Sağ olun. Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. İyi günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bu haftalık da süremizin sonuna geldik. İbrahim Bey ve Seher Hanım, ikinize de çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki bizi dinleyen herkese de çok teşekkür ederiz. Umarım hem kamu, özel sektör ve sivil toplum işbirlikleri hem de uluslararası küresel işbirlikleri artar. Haftaya İbrahim Betil'le Sivil Düşünce'nin 24. bölümünde görüşmek üzere. Umutla kalın. Dünyada güzel şeyler de oluyor. Ne Fayda'nın sunduğu İbrahim Betil'le Sivil Düşünce bitti.